Burada, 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 burada. Burada, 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 burada. Hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Burada, di, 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 di. Buradaymış kızım ki. Hop buradaymış. Allah buradaymış. Anneciğim nereye gitmiş? Heh. Hadi, hadi kızım. Yakala kızım. Yakala kızım. Zıpla kızım. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hop. Bu tarafa gittik. Hop bu tarafa gittik. Bu tarafa gittik. Bu tarafa gittik. Hadi kızım, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi kızım. Hadi kızım. Aferin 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 aferin. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin aferin aferin. Hadi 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 hadi. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kızdık mı? Sinirlendik mi biz? Sinirlendik mi biz? Sinirlendik mi biz? Hadi. Hadi. Hop buradan. Burada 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 burada. Burada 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 burada. Burada. Hadi kızım. Hadi kızım. Heh. Ne var? Ne var?
Şunu bisküvisiyle yapsana.
Ne var?